Günlük hayatta karşılaşılan kuvvetlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bire bakalım. Bir annenin çocuğunu kucağına alması olayında annenin çocuğa uyguladığı kuvvet çocuğun anneye uyguladığı kuvvetten daha büyüktür. Arkadaşlar bunlar etki tepki kuvvetidir. Etki tepki kuvvetlerinde birisi büyük birisi küçükse direkt üzerini karalayabilirsiniz. Bir otobüsle otomobilin çarpışması olayında, evet, cümleyi okumadan daha büyüktür olayını yine üstünü karalayabilirsiniz. Daima etki ve tepki kuvvetleri eşit olmak zorundadır. Dünyanın bir karıncaya uyguladığı kuvvet ile karıncanın dünyaya uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Evet, etki tepki kuvvetleri eşit olmak zorundadır. Durmakta olan bir otomobil harekete geçiyor. Bu olayın açıklamasında e, verilerden, verilenlerden hangileri gereklidir diyor. Arkadaşlar bakalım şimdi. Bir otomobil, bu otomobilin lastiği olsun. Otomobilin lastiği arkadaşlar bu tarafa doğru dönerken yerdeki sürtünme bu tarafa doğru bu cisme bir kuvvet uygular ve otomobilin tekerleği olduğu yerde patinaj yapması engellenir. Bu şekilde otomobil dönerek, tekerlek dönerek otomobil hareket etmeye başlar. Bu olayda arkadaşlar e, dinamiğin temel prensibi bir sürtünme kuvveti, dolayısıyla bu cisme bir ivme kazandırır. O halde dinamiğin temel prensibi olan F eşittir M A'yı kullanmış oluruz. iki, iki, etki, üçe bakıyorum etki tepki kuvvetlerine. Arkadaşlar burada otomobil dönmek isterken yere bir etki kuvveti uygular bu tarafa doğru. Yerde ona sürtünme ile birlikte bir tepki uygular. Burada sürtünme aynı zamanda tepki kuvvetidir. Tepki kuvvetlerinden bir tanesidir. O halde bunu da e, arkadaşlar kullanırız. Görüldüğü gibi sürtünme kuvvetini, etki tepki kuvvetini ve e, dinamiğin temel prensibini kullanmış olduk. O halde doğru cevabımız arkadaşlar e, iki, üç ve dörttür. Burada harekete geçildiğinden dolayı bir ivmeli hareket vardır. İvmeli hareketlerde eylemsizlik yasasının bir anlamı yok. Bunu kullanamayız. M K kütleli K cismi dinamometre ile yerde tartıldığında kırk sekiz Newton geliyor. Evet, hemen yazalım. kırk sekiz eşittir M K çarpı yerdeki çekim ivmesi de G diyoruz. M L kütleli L cismi de ayda dinamometre ile e, aynı dinamometre ile tartıldığında ayda on iki Newton geliyor. O halde on iki eşittir M L çarpı, burada arkadaşlar G bölü altı yazıyorum aydaki çekim ivmesinden dolayı. Bu iki ifadeyi birbirine oranlarsak M K bölü M L oranını buluruz. Bunları oranlarsam kırk sekiz bölü on iki dörde eşittir arkadaşlar. M K bölü M L buradan altıyı ters döndürdüğümüzde buraya gelir. altıyı da eşitliğin diğer tarafına atarsam dört bölü altı eşittir M K bölü M L olur. Bunu da sadeleştirdiğimizde iki bölü üç sonucuna ulaşırız.
Dünyadaki kütle çekim ivmesi aydaki kütle çekim ivmesinin altı katına eşittir. Dünyada yüz yirmi Newton olan yüz yirmi Newton ağırlığında olan bir cismin aydaki ağırlığı ve kütlesi hangisidir? Arkadaşlar hemen bu cismin kütlesini bulalım. Ağırlık M G'den bulunur. Yani yüz yirmi eşittir M çarpı ondan. Bu cismin kütlesi on iki kilogramdır. Arkadaşlar kütle değişmez. Bu cismin aydaki kütlesi de yine on iki kilogram olmalıdır. Aydaki ağırlığını bulalım. Aydaki çekim ivmesi arkadaşlar dünyadakinin altıda biri olduğundan dolayı bu cismin aydaki ivmesini yazarken de M çarpı G bölü altı dememiz gerekir. Yani on iki çarpı on bölü altıdan bunu da yirmi Newton olarak buluruz. Jüpiter'deki kütle çekim ivmesi yirmi üç nokta üç metre bölü saniye kare. Yerküredeki kütle çekim ivmesi de dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare olsun. Yerküre üzerindeki ağırlığı dört yüz Newton, dört yüz doksan Newton olan bir cismin Jüpiter'deki ağırlığı kaç Newton'dur? Evet arkadaşlar hemen G eşittir M G bağıntısını yazıyoruz. Yani dört yüz doksan eşittir M çarpı dokuz nokta sekiz. Buradan bu cismin kütlesini elli kilogram olarak buluruz. Bu cismin arkadaşlar Jüpiter'deki ağırlığı da kütlesi çarpı Jüpiter'deki ivme, yani elli ila arkadaşlar yirmi üç nokta üçü çarpmamız gerekir. Bu işlemi yaptığımızda da bin yüz altmış beş Newton değerine ulaşırız. Ankara'daki yer çekim ivmesi dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare. Kuzey kutbundaki de dokuz nokta seksen üç metre bölü saniye karedir. Kütlesi yüz kilogram olan bir kişi Ankara'dan Kuzey Kutbu'na giderse ağırlığı için ne söylenebilir? Arkadaşlar hemen bunun Ankara'daki ağırlığını bulalım. Kütle çarpı dokuz nokta seksen yani dokuz yüz seksen Newton. Bunun arkadaşlar e, kutuptaki kuzey kutbundaki ağırlığını bulalım. yüz çarpı dokuz nokta seksen üç. Bunu da dokuz yüz seksen üç Newton bulurum. Görüldüğü gibi Ankara'dan e, Kuzey Kutbu'na gittiğinde ağırlık arkadaşlar üç Newton artar. Bir top duvara çarpıp geri yansıyor. Bu olayda topun hareket yönünü değiştiren kuvvet duvarın topa uyguladığı kuvvettir. Doğrudur arkadaşlar. Topun duvara uyguladığı kuvvet duvarın topa uyguladığı kuvvetten daha büyüktür. Etki tepki kuvvetleri daima eşit büyüklükte olmalıdır. Topa etki eden net kuvvet sıfırdır. Arkadaşlar top hız vektörünü değiştirip ters döndüğünden dolayı ivmeli hareket yapmıştır. Ya da e, burada topa e, duvarın uyguladığı bir kuvvet vardır. Bunu şöyle gösterebiliriz bakın. Buna F diyelim. Bu F topa etki etmektedir. Arkadaşlar e, topun da e, duvara uygulamış olduğu bir kuvvet var. O ise duvara etki eder. Ama topa etki eden kuvvete baktığımızda net bir F kuvveti vardır. Dolayısıyla ivmeli hareket yapmak zorundadır.
Bazı gezegenlerin yüzeylerindeki çekim ivmeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bir cismin ağırlığı tablodaki hangi gezegenin yüzeyinde en büyüktür? Arkadaşlar ağırlığı M çarpı G'den buluyoruz. Ağırlığın büyük olabilmesi için G'nin en büyük olması lazım. Burada G'nin en büyük olduğu gezegende görüldüğü gibi Neptün'dür. Yerküre şekilde gösterildiği gibi yaklaşık olarak R yarıçaplı ve O merkezli bir küre olarak kabul edilebilir. Bir dinamometrenin ucuna bağlanan cismin ağırlığı şekildeki K L M noktalarında G K, G L, G M olarak ölçüldüğüne göre bunların arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ağırlığı M G'den buluyoruz. E, G de, G de yeryüzünden uzaklaştıkça azalır. O halde G K büyük, G L büyük, G M olduğundan dolayı bu cismin ağırlığı K noktasında en büyük, M noktasında en küçük olur.